Arkadaşlar bugün bir özür videosuyla videoya girmek istiyorum. Normalde hamsi koydum tavaya videosunun son videosuna 35 like geldi. Yani ikinci bölümünü atmam lazım şu anda. 3'tü sanırım, bilmiyorum. Ama ben o çekimde çok zorlandım ve gelen görevlere baktığımda o rolleri almak da çok şeydi, yani zordu. Yani şimdi hangi rol olduğunu söylemeyeyim, hangi roller olduğunu söylemeyeyim. Yani bayağı bir denedim. Yani spoiler olmasın diye söylemiyorum. Bayağı bir denedim. Ama yine de olmadı. O yüzden ben siz arada bir eğlenin diye, yani arada video boş kalmasın diye, yani arada ara video olarak düşünebilirsiniz bunu. Bir seri başlattım. Umarım beğenirsiniz. Hamsi koydum tavaya videosu da yakında gelir İnşallah. Rollerin değişmesini bekliyorum bunun için. Bence keyifli bir video oldu. HAMSİÇARK serisinden bahsettim. O zaman iyi seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Dedim adam gibi çektiğim zaten iki tane seri var. Neden bir üçüncüsü olmasın dedim. O yüzden bu seriyi başlatıyorum. Serimizin adı öncelikle HAMSİÇARK. Yani Hamsi Çark'ı çeviriyor falan gibi de düşünmüştüm ama çok uzun olur diye yazmadım. Bu seride de yine hamsi koydum tavaya biraz benziyor ama daha çok çarkla ilgili bir şey. Yani şansla ilgili bir şey. Şimdi bu videoyu anlatınca da anlayacaksınız nasıl bir şey olduğunu. Yine yorumlara yazmanıza izin vereceğim ama bazen kafamdan da uydurabilirim bu videoları. Bilmiyorum yani. Şimdi bugünkü kuralımız basit. Bu ilk videomuzdaki. Bunu kendim uydurdum bu arada. Kimse istemedi benden. Şimdi buradaki ilk 16 numara size bir şey anımsatıyor mu? Evet, bu Wolvesville'deki oyuncuların hepsinin numarası anlamına geliyor. Şimdi bunu biz 5 kere çevireceğiz. 5 kere çevirdikten sonra elimize 5 tane sayı gelmiş olacak. Şimdi bu sayılar şöyle olacak. Ben maça girdikten sonra geceleri aktif olarak bir şey yapabilen bir rolü, örneğin seri katil, yani her gece öldürebiliyor. Ben bu numaraları sırasıyla targetlanmak zorunda kalacağım. Yani bu 5 numarayı da benim öldürmem gerekecek. Tabi sadece seri katil değil. Mesela doktor olsa da korumam gerekecek. Ama eğer bunlar ben korumadan, öldürmeden vesaire önce ölürse o zaman yine sayılıyorlar ölmüş diye. Yani bu hedeflerimden, bu 5 hedeften hepsine targetlanmam ya da hepsinin ben targetlanmadan önce ölmesi gerekiyor. Ve eğer bu 5'i de ölürse ben amacıma ulaşmış oluyorum. Oyunda istediğimi yapabiliyorum ondan sonra. Bana böyle bir izin geliyor. O zaman çarkı çevirmeye başlayalım. Hadi bakalım ne gelecek. Bu arada bu sayıları elimden geldiğince şeye yazacağım. Ekrana yazacağım. Hangileri eğlendi, hangileri gitti diye. Bu arada kırpmayı da düşünmüyorum çarklar arasında. İlk sayımız 9. Tekrar çeviriyoruz. Bu sefer böyle çevirdim çünkü ortaya basınca aynı şeyler geliyor sürekli. Yine mi 9 geliyor? Yine 9 gelirse iptal edeceğiz bu arada. <laughs> İptal ediyorum bunu.
Bakalım ne gelecek. Ve ikinci numaramız sanırım 1 mi 16 mı? 1 sanırım. Evet 1. Tekrar çeviriyoruz. İkinci sayımızı da elde ettik. 9, 1. Yine mi 9'a gidiyor? Yok, sanırım 8'de kalacak. 7'de de kalabilir. Evet, üçüncü şanslı sayımız 7. Bu arada sanki loto tutturuyoruz ha. <laughs> Dördüncü sayımız 8. Bunlar hep ardışık oldu yalnız. Böyle 7, 8, 9. Evet. Şimdi 9, 1, 7, 8. Tamam. Şimdi bu da son sayımız. 9, 1, 7, 8 ardından. Yine mi 1 geliyor? Ve 16 arkadaşlar. Şimdi hemen maça girip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Geldim. Ve koğuş bekçisi geldi arkadaşlar. Bu da güzel bir rol. Aktif olarak geceleri bir şey yapabiliyoruz ama ilk geceyi saymıyorum. Yani şöyle bir şey, ilk gece kimseyi alamamama rağmen ondan sonraki gecelerde aktif olarak bir şey yapabildiğim için bunu yine saymıyorum. Bu arada 9 numara ben çıktım. O zaman çarkı bir daha döndürmemiz gerekecek. Çarkı 9 geldiği için bir daha döndürüyoruz. Onun yerine başka bir sayıyı alacağım yani. Ve bu da 9'un yerine geçecek. Yani 9 numara normalde ilk baştaydı. Tamam, 14 geldi. Şimdi geri dönelim. Ve arkadaşlar sıralamamız 14, 1, 7, 8, 16. Yani ben 1 ile 14'ü alacağım yani. Burada oyun bozanlık yapma ihtimalim de var. Umarım hiçbiri gözcü değildir. Ama ben bunları hapse aldığım için bunlar aradan çıkmış olacak. İlla ölmelerine gerek yok. Ama ben hapse almadan önce mesela diyelim ki 7'ye astılar bugün. Onu biz saymıyoruz. Yine şey oluyor. Bu arada koğuş bekçisi gameplay'ini de çekmiş oldum böyle bahaneyle. Yani koğuş bekçisi gelmesini beklemiyordum. Benim de sevdiğim bir rol zaten. O yüzden dedim hemen yani bunu çekeyim ben kesinlikle dedim. 14 intihar etti arkadaşlar. Şimdi bizim sıralamamız 9, 1, 7, 8, 16 idi. Tabi 9 benim, 14. Ha, şimdi 14 geri geldi. Tamam, tekrar hapse alacağız. Yalnız bir bug oluştu sanırım. Seçemiyorum. Tamamdır, seçtim. Bu arada 14, 1, 7, 8, 16 eğer gözcü mözcü bir şeyseniz kusura bakmayın. Chat'i takip etmedim ama dur bakayım bir. Şu anda gözcü claimleyen birisini göremiyorum. Evet yani. Şu an 14'ü asıyorlar. Neden?
Valla klasik Türkiye serverı, artık bir şey demeyeceğim. 7'yi alıyorum o zaman. Gece bekçisiymiş. Ha. Aa, çiçek çocuk var bu arada. Ben 14 ölecek sandım abi. Olmadı bu. Sırasına uygun olmadı ama. Yani 14, 1, 7, 8, 16 dedik. Sırasına uymadı ama. O yüzden ben bunlara silah kesinlikle vermeyeceğim. Hiçbirisi ölmesin diye. Ama zaten biri alacaktım. Yani biri eğer 14'ün de birlikte almış olacağım için bile, yani kuramadım cümleyi ama eğer 14 ile almış olsam bile biri alacağım için bir aradan çıkıyor arkadaşlar. Bu arada sadece selam selam tatlım <laughs> demişler. Bu ne şimdi? Neyse arkadaşlar, 14 öldü. Bir şey değişmiyor o zaman sanırım. Tamam. Ama 7'yi tekrar alamıyoruz. 7, yani benim kafam karıştı şu anda. Biliyorum sizin de kafanız karıştı ama. O arada 16 da ölmüş. 14, 1, 7, 8, 16 demiştik. Şimdi 8'i zaten tek başına alamam. Artı biz zaten 7'yi aldık. Yani aldık dediğim 7'yi normalde almamamız gerekiyordu. Ama biri zaten aldık. Bir aradan çıkıyor. 7'yi tekrar alamadığım için bu gece başka birilerini alacağım. Öyle biraz beyninizi yakmış olabilirim ama bence güzel bir video ortaya çıkar buradan. Tabi gece bekçisi asılıyor, o yüzden ben koğuş bekçisiyim diye desem mi? Çünkü boş yere asmasınlar sonra. Ve evet arkadaşlar, farklı kişileri almam gerektiği için 4 ile 12 aldım. İkisinin de kurt olmamasını umuyorum. Çünkü şu anda kanıtlanmış bir köylü yok. Seri katil asıldı. Buradan 2'nin kurt olduğunu çıkarıyorum. Tamam. Verelim vursun. Verdim. Büyük ihtimalle öldürecek 4'ü. Güzel, şanslıyız. Bu arada o 8 öldü. Ve benim sadece tek hedefim şu anda 7. 7 kaldı bir tek. İyi ilerliyoruz. Bu arada 2 6'yı astıranlardan birisiydi. Bu yüzden 2 büyük ihtimalle kurt. 12 kurt değil. Bunu kanıtlayalım hemen. 12 iyi. 12'nin 4'ü vurduğu gözükmüyor. Bir... Sadece 7'yi aldıktan sonra istediğimi yapabileceğim ama büyük ihtimalle zaten 7'yi aldıktan sonra oyun biteceği için. 2'ye bir rol soralım. 2 çünkü büyük ihtimal çok şüpheli. Biraz atlayayım ben buraları. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkiye'de olmak böyle bir şey. Valla 3 soytarı diye yakardım ama videoyu açamadım konuşmaktan. Ayrıca kanalımın ismini de söyledim. 1 ve 11'e selam veriyorum buradan. Videoyu izlerlerse görürler.
Ve evet arkadaşlar, bunu beklemiyordunuz bence. Yani kaydı durdurunca genelde geldiğim zaman hiçbir şey olmamış şekilde geri dönüyorum. Bakın şurada 7 ile 11'i alıyordum. Bu arada 7'yi kurt olmakla suçladık. 2'yi de kurt olmakla suçladık. İkisi de kurt değilmiş. <laughs> Bu da ayrı bir ironi. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Sizden tekrardan özür diliyorum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.